Why didn't I know from the very start? Oh, you left me here just.
Arkadaşlar merhaba, KriptOğuz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hepinize mutlu pazarlar ve bol kazançlar diliyorum. Bu videomuzda sizlerle birlikte TronX yani Tron ürünüyle alakalı temel ve teknik anlamda incelemeler yapacağız ve yön analizi yapmaya çalışacağız. İsterseniz şöyle hemen 4 saatlik grafikten yön analizi kısmına geçelim. En sonki yayınımızda Tron'la alakalı incelememizde şöyle bir noktadan bahsetmiştik. Burada 61.30 seviyesi üzerinde kaldıkça buranın önemli bir direnç noktası olduğundan bahsetmiştik ve bu seviyenin üzerinde kalındıkça Tron'da bir yükselişin başlayabileceğini söylemiştik. Çünkü günlük ve haftalık tabloda gerçekten Tron çok güzel gözüküyor. Buna zaten birazdan bakarız. Burada 61.30 üzerinde kalmasına rağmen burada tekrar bir geri çekilme oldu. Bunu da bir önceki çiliz videomuzda aslında yorumlamıştım. Burada CoinGecko verilerine baktığımızda burada piyasa değerimizin bugün %2.6, sabahleyin %4.3 falandı yanlış hatırlamıyorsam. Bugün piyasa değerimizin azalmasından dolayı aslında burada bir geri çekilme olduğunu söylemiştim. Yani Tron'un kendisiyle alakalı değil, böyle piyasa koşullarıyla alakalı bir geri çekilmeydi bu. Tron'a şu an baktığım takdirde burada yine 61.30 seviyesine bakın, şöyle baktığımızda burada tekrar yeşil mumda da iğne attı ancak üzerine geçemedi. Burada şimdi önemli nokta tekrar 61.30 seviyesi. Buranın üzerine ben çıkabileceğine inanıyorum ve buranın üzerine kaldıkça da Tron'da bir yükselişin geleceğini düşünüyorum. Neden? Şimdi burada haftalık ve günlük grafiğe baktığımız zaman bunu neden düşündüğümü anlayacaksınız. Ama burada olur da eğer 61.30 seviyesi üzerine atamazsak bizleri neler bekliyor? Burada geri çekilme 53-55 seviyesindeki direnç ve 50 seviyesi arasındaki şu alana doğru burada akümüle olmuştu bir süre Tron. Buradaki alana geri çekilebilir. Burada eğer 50 seviyesini de aşağı yönlü kaybedersek burada 44.93 seviyesine kadar geri çekilme ihtimali söz konusu Tron'da. Şu anki görüntü bu şekilde değerli arkadaşlar. Burada bir günlük tabloya bakalım ve yukarı yönlü hedeflerinde konuşalım. Şimdi günlük tabloya baktığım zaman burada çok güzel bir çanağın tamamlanmış olduğunu ancak buradaki 61.30 seviyesi üzerinde kapanış yapamadığını görüyorum. Burada Tron'un bu seviye üzerinde günlük kapanış yapması gerçekten çok önemli. Çünkü burada yeni bir yükseliş hareketi gelecek ama ben burada şunu görüyorum açıkçası. Bakın burada bir tobo görüyorum. Buradaki kısım sol tarafı, sol omzu, burası baş kısmı ve burada tekrar bir sol omuz yapabilir.
Bunu yaparsa çok daha iyi olur görüntü. Onu söylemekte fayda var. Burada eğer tobo olarak çalışırsa veya burayı zaten yukarı yönlü kırdı mı bu çanak formasyonu olarak çalışır. Burada bunun da yukarı yönlü formasyon hedefini isterseniz şöyle bir masaya yatıralım. Şu şekilde baktığımızda burada formasyon hedefimiz ilk etapta zaten 84.64. 84.64 formasyon hedefimiz var. Peki Fibonacci çizerek bir bakalım. Tron'daki son durumu Fibonacci çizerek bir değerlendirelim. Şu şekilde bir bakalım. Şöyle şurada iğne attığımız noktadan şuradaki dibe doğru bir Fibonacci çekelim ve bakalım. Şimdi burada zaten ortalama tam hatta burada bakın 0.618 noktasıyla aynı noktaya geliyor çizdiğimiz destek noktası. Burada eğer dediğim gibi 50 seviyesini aşağı yönlü yitirmemiz durumunda burada Fibonacci 0.618 seviyesi olan 44.97 alanına doğru, hatta burada biz 44.93 olarak belirlemişiz, bu alana doğru geri gelebilir. Peki burada yukarı yönlü senaryo nasıl olur? Burada dediğim gibi 61.30 seviyesi üzerinde kalması zaten görüntüyü çok acayip derecede güzelleştirir. Zaten direkt olarak hedefimizi 68.55 seviyesine koyarız. Burada zaten bu seviyenin üzerinde de kalmamız durumunda hedefimiz otomatik olarak Fibonacci 1.272 seviyesi olan 85.33. Zaten dikkat ederseniz bakın bu noktayla da bu formasyonun hedefi aynı rakamı veriyor ortalama olarak. Yani burada teknik analizimiz gerçekten çok başarılı bir şekilde çalışabilir. Peki haftalık görüntüsü nasıl Tron'un? Haftalık olarak Tron'a baktığımızda gerçekten çok güzel bir görüntü bizi karşılıyor. Buradaki en son tepesinin de bakın şuradaki ne zaman? 2018 yılının Haziran ayında yaptığı tepenin dahi şu anda üzerindeyiz. USDT paritesinde, dolar paritesinde. Hatta ve hatta buradan bakın şöyle bir güzel tablo çıkıyor ortaya. Ben şöyle tekrar göstereyim. Burada şu tepeyi şöyle almak istiyorum. Bakın burada 50-15 seviyesi. Tron burada çıktı. Burayı kırdı. Retest'e geldi ve buradan şimdi hareketini başlattı. Şurayı da kırdı. Bakın bu çok önemli bir alım sinyali. Burada özellikle 50-15 altına düşmedikçe hiçbir tehlike görmüyorum Tron'da. Burada 60-14 üzerinde de kapanışlar görürsek haftalık olarak bunun formasyon hedefi bakalım kaç. Bakın burada çok dev bir çanak var. Siz de görüyorsunuz zaten. Bunun formasyon hedefine şöyle baktığımız zaman ortalama olarak şöyle bir formasyon hedefi çıkıyor. Bakın şu noktayı gösteriyor formasyon, değil mi? 93-38 seviyesine kadar burada Tron'un yükselebileceğini görüyoruz. Peki Tron yatırımcısı ne yapmalı? Zaten şu anda her şey sizin için güzel durumda. 0.50, 0.50 altına düşmedikçe Tron'da zaten hiçbir problem ben şahsen görmüyorum. Burada Tron çok güzel gözüküyor. Bakın eğer Tron yatırımcısıysanız Burada Justin Sun, Tron'un kurucusu. Bunun Twitter hesabını kesinlikle takip edin. Çünkü bu adamın paylaştığı bir haberle bu ürün gerçekten iyi bir yükseliş yapıyor. Zaten ben de takip ediyorum. Justin Sun'ı takip etmenizi tavsiye ediyorum. Bu anlamda kesinlikle Tron yatırımcısının takip etmesi gereken bir kişi. Peki Tron'un temel görüntüsü nasıl diye bakacak olursak, Tron'un burada maksimum toplam maksimum arzı verilmemiş ama toplam arzının 100 milyar adet olduğunu görüyoruz ama burada rating puanı çok iyi abi. Yani burada Fundamental Crypto Asset Score'u 1000 üzerinden 874 puan almış. Yani buradaki görüntüsü gayet güzel, onu söyleyeyim. Bir de hakkında iki tane haber derledim sizler için. Hindistan'ın kripto para işlemleri bir yılda %30 artmış ve burada Bitcoin, Ripple ve Tron'un en popüler olduğu 5 saat önceki bir haber bu. Bize bilgi verilmiş. Yani bu gerçekten güzel bir haber. Tron'un açıkçası popüler olduğunu gösteren bir haber. Tron yatırımcısı için bu güzel bir bilgi, güzel bir haber. Ve bununla birlikte burada şöyle bir şey gözüme çarptı. Bakın bu haber de çok güzel. Amerikalı aktris Lindsay Lohan Tron'da özel NFT koleksiyonu yayınlayacak. Bakın Tron'u Twitter'da açıkça onayladıktan sadece bir ay sonra Amerikalı aktris Lindsay Lohan, Justin Sun'ın kurduğu blockchain projesiyle ortaklık kurdu. NFT çılgınlığının daha da derinlemesine araştırmış kendisi ve Tron ağını tercih etmiş. Çünkü bakın bu gerçekten çok doğru bir bilgi. Burada Ethereum'daki yüksek gaz ücretlerinden sonra Tron burada gerçekten çok mantıklı bir alternatif. Çünkü Tron'da gerçekten işlem ücretleri çok ucuz. Ben para çekerken mesela Tron ağını kullanıyorum. Burada bakın TRC 721 protokolünü vurgulamış. Hem hızlı hem de ucuz. Yani Tron ağı bu anlamda çok gerçekten önemli. Bu da artı bir haber olarak aklımızda bulunsun. Yani burada NFT ile alakalı da bir çalışma yapılacak diye düşünüyorum. Zaten burada Justin Sun Twitter'ında NFT ile alakalı zaten paylaşımlar yaptı. Geçmişe bakarak görebilirsiniz. Tron'un DeFi ağında 8.2 milyar dolarında kilitli olduğunu burada kendisi söylemiş. O anlamda da başarılı. Burada Bitcoin paritesinde de şöyle gözüküyor. Burada önemli seviyemiz 107 alanı. Üzerinde kalmamız durumunda hedefimiz 127 ve buradaki 0.236 noktası olan 164 alanına kadar burada bir yükseliş gelebilir. Burada özellikle 127 üzerinde şöyle bir W formasyonu geleceğinden dikkatlice takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Şu anda Tron'un Bitcoin tablosu da oldukça güzel ve zaten potansiyeline söylenecek herhangi bir şey yok. Potansiyelini görüyorsunuz abi. Yani şu anda 104 Satoshi, vakti zamanı da 1100 Satoshi'ymiş. Burada Bitcoin anlamında 10 katı potansiyelde taşıyor. Peki burada 107'yi geçemezse ne olur? Destek alanlarımız burada 91 ve 84 alanını takip ederiz. Eğer 84 alanını ortalama yitirirsek burada geri geleceğimiz nokta ortalama olarak 71 seviyesi olduğunu düşünüyorum. Tron'daki son gelişmeler bu şekilde. Haftalıktaki görüntüsü gerçekten çok güzeldi Tron'un. Değerlendiren arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun. Zaten günlerdir canlı yayında bunu konuşuyoruz. Bugünlük videomuz, bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğenerek ve kanala abone olarak destek olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Bol kazançlar efendim.